Bugün Türkiye'nin geliştirdiği M P T yetmiş altı saldırı tüfeğini, A B D'nin M dört A biri, Rusya'nın A K on ikisi ve Almanya'nın H K dört yüz on altısı ile yan yana karşılaştırıyoruz. Dört farklı ülke, dört farklı tasarım anlayışı. Hangisi öne çıkıyor? Hadi başlayalım. M P T yetmiş altı, Türkiye'nin güçlü piyade tüfeği M P T yetmiş altı, Türk savunma sanayisinin son yıllarda en çok konuşulan projelerinden biri. yedi nokta altmış iki çarpı elli bir milimetre NATO mühimmatı kullanan tüfek, yüksek durdurma gücü ve dayanıklılığıyla dikkat çekiyor. Bu silahın en büyük avantajı, olumsuz koşullarda bile sorunsuz çalışabilmesi. Çamur, yağmur, kum ve soğuk hava gibi zorlu testlerde A B D'nin M dört A biri ve Almanya'nın H K dört yüz on altısı ile aynı seviyede dayanıklılık gösterdiği biliniyor. Yaklaşık altı yüz metre etkili menziliyle hem şehir içi hem de açık arazi operasyonlarında kullanılabiliyor. Ağırlığı